Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın'dan tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum değerli arkadaşlar. Bulunmuş olduğumuz yerde ön cephemde dört yüz altmış metrekare bir arsamız var satılık. Arsamız yüzde kırk imarlı, üç kat izinli, bir kot, bir kat kot alıyor. Toplamda dört kat oluyor arkadaşlar. Evet. Burayı isterseniz apartman yapabilirsiniz. İkiz villa yapabilirsiniz. Daire yaparsanız değerli arkadaşlar burada dokuz on daire olarak bir daire çıkar. Yani net söylemiyorum. Hatta işlerine bir artı bir atarsanız on iki daire de çıkar arkadaşlar. Mutlaka aralara bir artı bir de atılması gerekiyor. Çünkü günümüz Türkiye ekonomik koşulları belli. üç artı birler vatandaşlar alamıyor. Biz yıllarca yapsat işi yaptık değerli izleyenlerim. Burası Aydın merkez mahallelerinden birisi. Arsamız burası. Bu meyve ağaçlarının olduğu yer. İmara açık. Çevreleri bu bölgeler villa imarlı değerli izleyenlerim. Fiyatını videomuzun alt açıklama kısmına tıklayınız. Orada fiyatını görürsünüz. Makul bir şekilde pazarlığımız var. Değerli arkadaşlar. Bizler gayrimenkulcü olarak Aydın borsasında arsa, tarla, zeytinlik, köy evi, müstakil evler gibi tamamını çalışıyoruz arkadaşlar. Aydın il sınırları içerisinde ne gibi gayrimenkulünüz var ise izleyenlerimizden kısa zamanda satışını gerçekleştirebiliriz. Biz uzman bir ekibiz. Oğlumla beraber çalışıyoruz. Artık daha önce personelimize çalıştık, yorulduk. İşler de biraz kırık açıkçası. Onun için Biz böyle baba oğlu çalışıyoruz şeffaf bir şekilde. Bu arsayı almak isteyen değerli müşterimiz için yardımcı oluruz. Makul bir şekilde pazarlığı var. Çok fazla bir indirim yok değerli arkadaşlar. Evet, yola cephe. Burası görmüş olduğunuz gibi. Bak, bak sağa sola yerleşim alanı Aydın merkez burası. Değerli arkadaşlar. Doğalgaz var, su var, elektrik var. Burada oturmak için güzel bir yer. Hem doğa hem yaşam koşulları gayet güzel. Sizleri de aydınlı yapalım değerli izleyenlerim. Aydın insanı misafirperverdir, sıcaktır, yerleri çok prim yapar. Lafı uzatmadan bunu videomu sonlandırırken kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz süreç içerisinde Aydın borsasında neler var neler yok tamamını bizden net olarak canlı canlı bilgi alabilirsiniz. Evet. Değerli izleyenlerim, burada videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın değerli izleyenlerim. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.